Kuzu göbeğe bakmaya geldik. Şu karşıdaki gördüğünüz sterlerin içine bakacağız. Bu sterlere gelip de bakmadan dönmeyin. Şekil göstereyim. Seyreltilmiş kesim yeri burası. Bu tarafta eski kesim yeri. Karşı taraf yeni kesim yeri. Bakalım rast gelsin. Evet. Bulmaya başlıyoruz. Şöyle çok güzel.
Babasın gelir mi?
Evet. Kuzu göbeği ailesi. Bakalım kökte kaç tane var?
Kendi yerine mi konuşuyorsun? Bana çekim mi yapıyorsun?
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bir kökte altı tane maşallah. Şu büyüklerini alalım. Evet, çok güzel. Alalım.
Dibine dibine iniyorum. Bismillah. Evet, harika bir göbek.
Evet.